Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere sanal asistan olarak severek kullandığımız SellerAmp yazılımından ve bu yazılımı kullanma sebeplerimizden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki bu işin en önemli aşamaları ürün araştırma ve ürün analizi. Bu iki işlem bizim hem en çok zamanımızı alan hem de en çok önem arz eden işlemler. Bu sebeple bu işlemleri yaparken bize hem zaman kazandıracak hem de ürün araştırma ve analizinde yetkinlik kazandıracak yazılımlara ihtiyaç duyuyoruz. Bu konuda birçok yazılım bulunuyor. Biz ise bunlardan SellerAmp'i tercih ediyoruz. SellerAmp'in detaylı bir şekilde anlatımını bir sonraki videolarda yapacağız. Fakat genel olarak bahsetmek gerekirse, SellerAmp'i ürün sayfasında çalıştırdığımızda bize ürünle ilgili hızlı bilgiler, tahmini satış bilgileri, kar hesaplamaları, liste bilgileri, teklifler, uyarılar gibi konularda çok hızlı bir şekilde veri sağlıyor. Bunun yanı sıra ürünleri hızlı bir şekilde taratabiliyor ve Google Sheet'imize tek tuşa basarak ürünler ile ilgili bilgileri ekleyebiliyoruz. Bu sayede 5-6 dakikada yapacağımız bir ürün analizini 1-2 dakikaya kadar indirebiliyoruz. Tecrübelerimize göre verdiği bilgiler de diğer yazılımlara göre çok daha tutarlı. SellerAmp de Keepa gibi yalnızca Amazon Amerika, Kanada, İngiltere ve Avrupa pazar yerlerinde çalışıyor. Japonya, Avustralya, Singapur ve Arap Emirliği gibi pazar yerlerinde çalışmıyor. SellerAmp'in sınırsız kullanım paketinin ücreti aylık 28 dolar. Bu ücreti tamamen hak ettiğini söyleyebilirim. Ayrıca Merca Global'e özel verdikleri link ile kayıt olduğunuzda ise ilk ödemeye özel ekstra indirim veya ekstra deneme süresi kazanabiliyorsunuz. SellerAmp ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.